Beni görmüş, arkamda miyavlarmış, gel. Mama verelim gel. <laughs> Aferin, bana seslendin. Hep ben seslenmeyeyim. Siz bana gelin, tamam mı? Görmemiş olabilir. Hı. Yağmur çiseliyor. Pis, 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 pis. O da gelsin. Kapalı bir yer. Gel şuraya şey yapalım. Pis, pis, pis. Dışarıdaki de gelsin. Pis, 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 pis. Oğlum balım. Yağmurda çok zor demeyecek bulmak. Kamelyanın altına koydum. Yesin boncuklar. Bu da burada yesin. Onlar o kamelyada yiyor. Bu da bu kamelyada yesin. Gördüğüm iyi oldu. En çok yağmurlu havalarda zorlanıyorlar. Gel sana da şuraya dökeceğim. Dur dur dur. Dur ben sana ayrı dökeyim ya da yiyorsan ye. Dur ben sana buraya dökeyim gel. Onu oraya döktüm. Bu burada. Bu da buraya geçti. Duvara koyacağım, tamam mı? Şu arkandaki duvara koyacağım. Korkma. Biraz korkuyor bu. Döktüm buraya. Gel güzelim, burada bak. Gel. Pis, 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 pis. Hadi gel. Pis, pis. Tamam gidiyorum. Pis, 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 pis. Sen bulacaksın, gel. İkinizi de ayrı ayrı duvara koydum. Gel tamam gel. Pis, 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 pis. Gel bak gösteriyorum bak. Bak bak bak. Bak bak burada bak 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 bak. Pis, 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 pis. Gel balım gel, çık duvara. Ha gel sen. O da tam şu bak koyuyor gibi yapayım. Ya, pis. Gel hadi gel. Çık duvara. Ha burada işte. Gel. Pis, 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 pis. Duvara çıkarsan hallolacak. Pis, pis, pis. Tamam sen de oradan çık. Tamam burada hadi koydum. Korkma tamam korkma. Pis, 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 pis. Çık oradan. Tamam ya olay halloldu. Duvara çıkma. Tamam tamam. Hadi bak bak bak. Tamam tamam. Tamam, onu görecek, o da onu yiyecek. Hadi. Bu tarafa gel, bu tarafa. Bu tarafa tamam. Hadi bakalım. Her renkten var, her telden var.
Gelsene kapış gel. Gel burada gel. Ne yaptın kanki? Kanki, kankim benim. İlk tanıştığım kedi. İskelet gibiydi bak şimdi maşallah. Kanki gel, buralarda da var gel. Tatlım gel sen de oraya gel. Gel. En çok aklım sende gel. Pis, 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 pis. Sen oraya bir alalım gel gel. Pis, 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 pis. O minik kanki altta oraya doğru da döktüm. Onu çok merak ediyorum ya. Aklım onda. Altta altta orada. Kankim yine ayağımın dibinde. Sana özel vereceğim tamam. Kankişko. Ay. Bunlar bir yesin tamam mı? Bunlar bir yesin. Kankim benim peşimde. Yeni oyuncular alışıyor değil mi? Alışıyoruz mu? Yeni yavrular piyasaya çıkıyor. Gelin bakayım. Biraz da o tarafa doğru yayayım dur. Oraya da koyayım. Arka tarafa da koydum. Gel. Arkada arkada tamam mı? Boncuğu. <laughs> Hiç kıyamam. <laughs> Tamam sana ayrı vereceğim. Bu hep ayrı yer. Benden özel servis ister. Bu evin duvarında yine vereceğim ben sana. Biliyorum peşimden gelecek şimdi. O minik miyavlayıp duruyordu. Bak kardeşin yok bak. Alışacaksın. Alışacaksın bak. Hah öyle işte. Tamam mı? Bıyıklı seni bir yakından çekemedim ya. Bıyıklı. Kankim izin vermiyor ki. Şu bıyıklıyı bir yakından çekeyim bıyıklıya bak. Bıyıklıya bıyıklıya. <laughs> Kucağıma alıyorum ben onu. Ama kankim başkasını şey yapmıyor. Oy. Şu yeni yavruların yemesine sevindim ama ya.
Arabalara dikkat edin, tamam mı? Tamam kanki, biliyorum biliyorum. Tolda vereceğim duvarda. Kankime de verdik burada her zamanki gibi. Ha sen de geldin mi? Dur sana da koyayım dur. Onu da koyduk, tamam mı? Yemekten sonra sıcak bir yer bulun, tamam mı? İnşallah bulursunuz. Sizden ayrılmak zor. Pis, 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 pis. Gel canım gel. Şuraya koyalım gel. Korkma, dur dur dur. Tatlışkom benim ya. Nasıl hoşuna gidiyor. Nasıl bak, nasıl girmek istiyor, nasıl. <laughs> Hiç kıyamam. Eve gitmemize müsaade ediyor musun? Bize kızmıyorsun değil mi? Pis, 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 pis. Orada kedi mi var? Pis, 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 pis. Duydun mu? Yerim ben seni, yerim yerim. Biraz da seveceğim seni, dur. Kucakçı bu, kucakçı. Su da iç, su. Bol bol su için. <laughs> Yavaş tırnağım batıyor. Bat, dur dur ben çıkarırım, dur dur dur. Dur tamam. Kankim uçuyor beni gördüğü için sevinçten. Uçuyor uçuyor. Kudurdu beni gördüğü için. <laughs> Tırnağım batıyor. <laughs> Ne yaptın görüşmeyeli?
Geç hadi geç, oraya döktüm döktüm orada. Hadi. Pis, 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 pis. Gel gel. Pis, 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 pis. Neyse o yavruya nasip oldu. Öbür kedi gitti. Kankim benimle geziyor. Bu da yeni bir kankim. Yemedi bu. Bu da sevgi hastası çıktı. O yavruya nasip oldu. İyi oldu ama. Tam yerine gitti. İyi, onu ayırı koydum, yesin. Kanki gel biz gidelim bak. Kanki herkesi korkutuyor. Gel kanki. Kankiye koyuyorum, yemiyor. Yemek sorunu yok ki, dönercinin orada takılı. İyi kilo almışsın maşallah. Neredesin? İyi. Bak bak bak. <laughs> Peşimde.